When I die, bury me inside a Gucci coffin. Make kiss all day and there ain't no stopping. J kill Josh A.
Eskiden neyi şimdikinden daha iyi yapıyordun da hem elon daha yüksekti hem de ligde oynayacak seviyedeydin demiş. Yaş ilerledikçe LoL'de neler geriliyor bunu sormak istedim. Yayınlar kaptan seviyorsun. Abi ben oyuna başlayalı on on bir sene oldu. Hem e, biraz bıkkınlık var hem de e-sporcu olduğun zamanla aynı hırs şey olmuyor. Bir hedefin olmadığı için çok fazla aynı performansı göstermiyorsun. Ayrıca yayında oynamak da etkiliyor. Ki defalarca söyledim, ben e-sporcuyken de ligim Challenger değildi asla. Yani çok nadir benim Challenger'a çıktım. Düşük Elo Master'da ya da Diamond birde oynuyordum. Genelde düşük Elo Master'da oluyordum. Yine çıkar mıyız? Çıkarız. Ya hiç bu kadar da <laughs> düşmemiştim tabii Diamond ikinin şeyinde oynamıyordum yani hiçbir zamanda diplerinde. Dobarlan bırakma kendini. Rengar. Asıl bu maç Rex'eylik de. Rengo Ringo. Hadi Ekko oynayalım.
It's not how much time you have, it's how you use it.
Electrocute oynayalım. En son değiştirmiştik ürünlerimizi. Electrocute'a çevirdik Dark Harvest'tan. Buradan da şöyle yapacağım. Şöyle kalsın. Evet, invade gidiyormuşuz. Tamam. Evet, ölmeyelim. Aa, arkadaşlar. Bir tanesini stunladım ama keser miyiz? Aa, ölüşe bak adamın. Dümdüz öldü. Bir an dedim ki Q'mu açsam dedim. Ama bak kestik, ölme şimdi boş yere. Allah ya Rabbi sen büyüksün. Hadi Meganar. İmkansız da. Ee, sen ölme bari. Level bire bak ya. Herkes koşup ölüyor. Adamların hiçbirinin summoner'ı yok değil mi? Hiçbirinin değil de birçoğu attı. Fiddle attı onu biliyorum. Ashe attı galiba beni kesmek için. Kesemedi, öldü. T F atmıştır muhtemelen. Ha, bota bakmak istiyorum da şimdi değil. Bir tane top'a bakılabilir ya. Değil mi? Camp almadan koşalım oraya bir. Fena gözükmüyor lane. Bir tane deneyesim var açıkçası. Oo, bayağı iyi. V P. Bana da V P, sana da V P. Yetişebilir miyim oraya? Yani yetişemedik. Hadi ya. İyi, flash'ını aldık diyeceğim de Pyke geliyor. Belki kazanırız burayı. altı level. Double kill atabilir belki. Kuleye tank. Oy, oy ha. Pyke. Wow. V P. Braum. Not bad.
Güzel. Ashe ultisi gitti. Ben trolledim buraya ya. Ben adamı Rift alıyor sandım. Rift almıyormuş adam. Gelmiş. Galiba. Ölmeyi de bilirim aslında ya. Movement speed aldım da. Aa, not good. Bot lane çok zorluyor şansını sanki. Okey. İlk kule hala duruyor. Ben botta kalayım. Base atmayacağım. Bak yine. Ama bu sefer ben de varım. Kazandık burayı bence. Tamam, buna döneyim ben. Ölme. Pyke geliyor. Bir wave pushlarsak direkt dive atarız. Q atsam yeterli, ona ölecek zaten. Hiç girmeye gerek yok. Ha, not bad. Not bad. Not bad. Güzel. Evet. Bu kadar para varken Morello, Morello demişim. Alalım yine de bunu ya. Zhonya almayacağım. Lich Bane'e gidiyorum. Bir de böyle deneyelim. Bird'e çıkmam lazım. Ultim yok. Geliyor da ultim. Devam edeceğim tekrardan. Fazla mı kaçtım ya? Ben Rift alayım. Bunlar mid'le top'a alsın bence. Çünkü bottan Ashe bedava kule alıyor. Go top, go top. Alırım ben bunu.
Şunu keselim abi çıktığı gibi. Oh. Oh. Wow. Bayağı ağır kazandık bu arada. Ve Lulu yokken kazandık. Kim smurfledi burayı? Ben öyle ahım şahım oynamadım. Ben sadece Fiddle'ı kestim. Birisi fena smurfledi. Pyke herhalde. Bir anda öldü adamlar. Ya Pyke ya Vayne. Vayne'miş. dokuz beş olmuş adam. İnhibi almasak mı ya? Bence almayalım burayı. Bu arada base attığımı görürlerse Baron'a dönecekler. Bozdum base'i. Aynen giriyorlar. İyi ki atmamışım. Gerçi bozduğumu gördüler, girme, girmeyebilirler. Buralar vision olabilir. Şöyle garanti olsun diye şuraya atacağım. Ha, buradalar. Alamazlar bu arada. Öyle bir öyle bir şey yok. G G. Aa, Vayne ölmüş olamayabiliriz. Bilemedim. Alır mıyız? Ee, yok. Alamayız. Az daha tek yiyordum ha bu arada. Buraya gelmek zorundalar bence. Keşke vision alsaydık. Ben mi trolledim buraya ya? Galiba ben trolledim. Nasıl kaybettik abi? Vayne tek yemiş. Allah Allah. Eş mi fed olmuş? Ne o? Ne sıkıyor adam öyle? Çok fed de değil aslında. Neyse baron vermeyelim de sıkıntı yok. Buranın win olması lazımdı ama. Baron gidecek. Baron giderse sıkıntı bu arada. Büyük sıkıntı o baron giderse. Umarım gitmez. Abi yani tamam biz bir hata ettik diyelim de siz niye daha koşup ölüyorsunuz ya? Ben anlamıyorum ki. Yetişemem araya. Çok damage'ları var barona. Rengar öldü. Belki devamını kazanırız. Aa, alamıyorlar. Aa, alamadılar ha. Biz mi devam etsek barona ya? Bence biz alalım bu arada. Adamların base atması lazım. YOLO. Direkt dümdüz başlıyorum. Base atmazlarsa canları az. Base atarlarsa yetişemeyecekler. Artı smite'ları yok.
Barona vuralım da resetlenmesin. Tamam, adamlar kendi eliyle sattı. Biz sattık. Onlar dedi ki kardeşim çok sattınız, biraz da biz satalım dediler herhalde. Oğlum alsanız inhibi, niye almıyorsunuz? Abi adamın bu arada şey gördüm. E, kafamda çıkan işareti gördüm. Ama galiba çok kötüyüm. R'ye basamadım ya. Yani basamadım arkadaşlar, itiraf ediyorum. Kaç saniyede ölmüşüm? sıfır nokta kırk saniyede ölmüşüm gerçi. Biraz normal ama şanssız takım arkadaşlarım koşup öldüğü için sürekli adam fed olmuş andaki. Yemin ederim size bastım R'ye. Bak yemin ediyorum bastım arkadaşlar ya. Vallahi billahi bastım ya. Bu oyun bozuk. League of Legends client'ı bozuk. Tuşlar çalışmıyor. Neyse kazandık arayı. Ben yaşasam bitirirmişiz muhtemelen.
Aşkı bulduk derken nasıl da kaybettik sevgimizi.
Jungle diff. Limit test, limit test. Sıkıntı yok. Ya ürünlerden Tenacity aldım diye Merkür almak istemedim ama lazımmış demek ki. Basamıyoruz R'ye çünkü. Güzel. Nar. Ne yapıyorsunuz da manyaklar? Easy game.